Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda çok sağlam bir airdrop projesini konuşacağız. Difo Finance'ı konuşacağız. Tüm detaylarıyla ele alacağız. İşte çıkardıkları Telegram mining uygulaması olsun, Launchpad'leri olsun, efendim projenin kendisi olsun. Bunların hepsini tüm detaylarıyla ele alacağız. Videoya geçmeden önce emeğimizin karşılığı videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi başlayabiliriz. Difo Finance projesi nedir? Öncelikle bundan başlayalım. Burada DApp geliştiricileri, DApp dediğimiz yani uygulama geliştiricileri, blockchain'de ama uygulama geliştiricileri, her uygulama değil. DApp de zaten onlara deniliyor. Zincirler arası DApp'ler, işte çeşitli protokoller ve merkezi olmayan uygulamaların geliştirilebildiği bir platformdan bahsediyoruz Difo Finance derken. Çok sağlam bir platform. Ben inceledim. Siz de hatta aşağıdaki web sitesini bıraktım sizlere. Oradan inceleyebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Son zamanlarda çıkan içi bomboş olan, işte ne bileyim web sitesi bomboş olan, sırf çıkmak için çıkan projelerden kesinlikle değil. Burada 3 yıldır çalışan bir ekip söz konusu. Ciddi bir çalışma var burada. Ekipten de bahsedeceğim hatta ileriki kısımlarda. Dediğim gibi 3 yıldır ciddi bir çalışma var ve projenin de artık %95'inin bitmiş olduğunu söyleyebiliriz. Yani Difo Finance projesi aslında bir blockchain projesi. Bundan bahsediyoruz. Hatta bu projenin kendine has bir Difo Launchpad diye ekstra bir platformu da var. Bu platform Launchpad dediğimiz şey aslında ön satış. Kriptodaki ön satışlara Launchpad diyoruz bu platformların ismine. Adam yani bir token çıkaracaksa efendim işte Difo Launchpad'le anlaşıyor. Orada tokenini ön satışa sunuyor. Bu şekilde bir platformdan bahsediyoruz. Bu da aslında baktığımızda projenin böyle bir şey yapmış olması, bir Launchpad platformu çıkarması çok çok katkı sağlayacak bir platform. Çünkü Launchpad'ler genelde bayağı kazançlı oluyor. Hem ekip kazanıyor hem bu durumda airdrop alırsanız mesela siz de çok çok kazançlı olmuş olacaksınız. O yönden baktığınızda gayet güzel bir uygulama. Yine aşağıda sizlere şey bıraktık, link bıraktık. Bunu açıklama kısmından bulabilirsiniz ve Launchpad kısmında inceleyebilirsiniz. Hatta Difo tokenini de orada görebilirsiniz. Burada yine token ekonomisini görüyorsunuz ama buna geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Şimdi projeyi anlattık. Launchpad'i var dedik, işte kendisinden bahsettik projenin ve bu proje artık bir listeleme aşamasına geldi. Artık son duruma geldi. %95'ini bitirmiş durumda çalışmalarının. 3 yıldır süren çalışmalarının. Ve bunun sonucunda da bir Difo Token diye yine isimleriyle uyumlu Difo Token diye bir coin çıkaracaklar, token çıkaracaklar. Bu tokende hem sizin airdrop almanız açısından söylüyorum. Telegram mining botu olarak bir bot ayarladılar. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğiz.
Keza işte burada şu an ekranda gördüğünüzde Difo token'in aslında token ekonomisi. Yine bu web sitesini aslında incelediğinizde bunları da görebilirdiniz. Ama ben yine burayı bunları da eklemek istedim. Artık şimdi konumuz Difo token. Projeden bahsettik. Difo token'e baktığınızda işte burada ön satış miktarından, işte kullanıcılara ne kadar verileceğinden vesaire bahsedilen bir şema görüyorsunuz. Yan tarafta da kontrol adresini Difo token'in görebiliyorsunuz. Burada Difo token'in aslında Difo Finance'ın diyeyim daha doğrusu ekibini görebiliyorsunuz. Burada işte CEO'sunu olsun, mühendislerini olsun, yazılımcılarını olsun hepsini burada görebiliyorsunuz ve çok ciddi bir ekip aslında. Mesela son zamanlardaki Hamster'a, Blum'a onlarla tabii karşılaştıramayız. Onlar bir oyun projesi ama Difo Finance'a baktığımızda bir blockchain projesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve çok sağlam bir ekipten bahsediyoruz. Yani onlarda bile mesela anonim olarak kalan bir ekip varken burada CV'lerine, mesela LinkedIn'lerine, yine siteden falan hepsine ulaşabilirsiniz. Biyografilerine ulaşabilirsiniz. Mesela Google geçmişleri var. Google'da çalışmış olanlar var. CEO'su mesela o şekilde. İncelediğinizde bunları görebilirsiniz. Yani sağlam bir ekibin sağlam bir tokeni geliyor diyebilirim. Madencilik yapacağımız Telegram botundan bahsedeceğim şimdi. Biraz bunu anlatacağız. Sağ tarafta yine benim ekranımı görüyorsunuz. Diğer videolarda olduğu gibi. Burada benim 712.000 puana ulaştım. Ve nasıl Telegram'dan bot kullanarak airdrop alabileceğinizi şimdi detaylıca bahsedeceğim. Ama ondan önce projenin başlangıç ve bitişini konuşalım. Başlangıç ve bitişi biliyorsunuz ki benim için önemli. Bitiş 15 Ağustos olacak. Yani tam 32 gün kalmış durumda. Başlangıçta 26 Haziran'da oldu. Çok da bir şey yok aslında. 2 hafta önce başladı yani. Ve bir aylık bir süremiz var ve bu bir ayda gerçekten çok ciddi bir puan toplayarak airdrop kazanabiliriz bu sağlam bir projede. Çünkü nasıl diyeyim, altı boş projelerde mesela listelenir, beklentinizi karşılamaz. Ama mesela bu Difo gibi temeli gerçekten sağlam, işte emek verilmiş projeler sizi bence airdrop olarak çok mutlu eder diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi 15 Ağustos'ta listelemenin bitişinin olduğunu görebiliyorsunuz. Airdrop sayacını yine bıraktığım açıklamalardaki Difo Finance sitesinden, Launchpad sitesinden de ulaşabilirsiniz. Her ikisinde de var. Bu sayaca da oradan ulaşabilir ve listelemeye kaç gün kaldığını görebilirsiniz. Şimdi geldik nasıl puan kazanabileceğinize bu Telegram botunu kullanarak. İlk olarak mesela şundan bahsedeceğiz. Sol kısımda görüyorsunuz, fotoğrafın altında bir sarı tik attım. Airdrop kısmına bastığınızda karşınıza sağ taraftaki kısım açılacak ve burada işte mesela web sitemizi ziyaret edin, işte X hesabınızı takip edin, Telegram komünitemize katılın gibi görevler görüyorsunuz ve bu görevleri yaptığınızda puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar da ileride listeleme kısmına geldiğinizde Difo token'e dönüşecekler. Gördüğünüz gibi benimkiler yeşil. Ben bu görevleri tamamladım ve 712.000 puana ulaştım.
Şurada gördüğünüz invite 3 friend diyor. Yani 3 arkadaşınızı davet edin diyor ve 90.000 puandan bahsediyor. Diğerlerine baktığımızda güzel puan. Bence 3 arkadaşı davet edip de o puanı alabilirsiniz. 4 saatte bir madencilik yap demişiz. Yine aşağıda gördüğünüz sarı tik attığım madencilik kısmına giriyorsunuz. Orada 4 saatte bir 15-16 bin civarında bir difo puanı kazanıyorsunuz. Bunu da işte 4 saatte bir claim etmeniz gerekiyor. Buradan da puan kazanabiliyorsunuz. Aslında uygulamanın çok fazla puan kazanabileceğiniz bölümü var. Bu da gayet artı bir avantajı. Mesela günlük görevler yap kısmı var. Yine ana sayfaya geldiğinizde şurada sarıyla çizdim. Görevler kısmına tıklıyorsunuz. Orada günlük kutu var. Mesela git diyorsunuz. Oraya gidiyor. Siz de günlük ödülünüzü alabiliyorsunuz. Veya kısa bir video çekerek 350.000 puan, işte tweet atarak 270.000 puan gibi güzel puanları da mesela bu şekilde kazanabilirsiniz bence. Yine devam edecek olursak bitmiyor, yani her yerden puan dağıtılıyor. Şimdi baktığınızda sürpriz kısmından da yine aşağıda sarıyla çizdim, sol tarafta görebilirsiniz. Bu kısma tıklayarak da günlük 3 tane kasa görüyorsunuz. Bu kasalara tıklayarak işte mesela ben 53.500 SS'ini almışım. Bu puanı görebiliyorsunuz. Bu puanı kazandım. İşte 3-4 saat sonra ikisini beraber claim edin aslında. Hem onu hem onu claim edin. Yani günde size 3 tane kasa hakkı sunuyor. 3 tane hem bu kasayı alacaksınız hem de 4 saatte bir diğerini claim ederek de puanlarınızı toplayabileceksiniz. Yine çok güzel bir özellik olduğunu düşündüğüm listelemesini istediğim borsaya oy ver kısmı yapılmış. Mesela şimdi şurada sarıyla çizdiğim yere tıklıyorsunuz. Orada borsaları görüyorsunuz. Bybit, OKEx, KuCoin, işte Gate.io, MEXC falan bunları görebiliyorsunuz borsaları. Ve size 5 tane hak veriyor. Siz de burada hangisinde listelensin diyorsanız onları seçiyorsunuz. Ve proje sizin isteklerinizi kulak dinleyerek, kulak asarak 50.000 puanı oluşanları, 50.000 oya oluşan şeyleri, borsaları listeleme talebinde bulunuyor ve listeleniyorlar orada. Bybit mesela, buradaki borsalar bildiğiniz Tier 1 borsaları zaten gayet iyi borsalar. Yani projenin de kalitesini buradan da görebilirsiniz. Listelemeleri Tier 1'de olacak diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Referansla kazan kısmı var. Mesela ref aşağıda tıklıyorsunuz oraya. Zaten 3 ref'e 90.000 puan kazanıyorsunuz. Onun yanı sıra mesela bu kısımda referans başına da 15.000 kazanarak 15'te 3'ü çarpın 45.000, 135.000. Yani mesela 3 tane refe 135.000 kazanabilirsiniz. Keza daha fazla refe daha çok kazanırsınız. Mesela bakın şurada Ali'yi ben ref yaptım. O başladı sabahtan. Mesela onun şu an 465.000 puana ulaştığını görüyorsunuz. Benimki 712.000 puan. Yani başlangıçta bu şekilde güzel bir puana ulaşabiliyorsunuz ve ben şeye de baktım. Oyunu baştan beri yapanlara ve 30 milyon gibi bir puanlara sahipler ve sizin onları geçmeniz bence çok çok daha kolay olacaktır. Her gün claim yaparak anlattığım şekilde puan toplayarak geçmeniz çok daha rahat olacaktır.
Şimdi devam edelim. Burada çok önemli bir kısımdan bahsetmek lazım. Airdrop almaya hak kazanmak için sosyal medya görevleri var. Yani orada mesela X hesabımızı takip et, Telegram'ımızı takip et gibi görevleri yapmanız gerekiyor. Yoksa airdrop'a hak kazanamıyorsunuz. Bunu da belirtmek isterim çünkü hepsini yapıp da bunları yapmazsanız boş yere airdrop hakkınız yanmasın diye. Evet, şimdi videomuz bu kadardı. Launchpad platformundan bahsettik. Telegram botundan bahsettik. Nasıl airdrop almaya hak kazanacağınızdan bahsettik. Projenin özetle kendisinden bahsettik ve şöyle söyleyeyim, dediğim gibi çok sağlam bir proje, ciddi bir ekip var arkasında. Listelemesini de ben şahsen güzel olabileceğini, yani size güzel kazançlar sağlayabileceğinizi düşünüyorum. Airdrop'ta zaten herhangi bir maliyetiniz de yok. Ben şahsen bunu yapmanızı da öneririm. Kendim de zaten bugün başlamış durumundayım. Telegram grubumuzu görüyorsunuz. Bu gruba katılarak, yine bunun da açıklamalarda linki var. Bu gruba katılırsanız burada hep beraber günübirlik işte kaç bin puan olduk, işte şu gelirse mesela cüzdan bağlama kısmında vesaire aklınıza takılan sorular da olursa projeyle ilgili yine bu Telegram grubumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Keza eğer Telegram şey yapmıyorsanız aslında kullanıyorsunuzdur. Ama YouTube yorumlarında da yine sorularınız olursa yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir airdrop projesinden bahsettik. İnşallah kazançlı olur diyelim ve videomuzun buradan sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.